İyi akşamlar sevgili seyirciler. Paranın Nabzı'na hoş geldiniz. Ben Şevin Ekinci. Hafta içi her gün saat 17.50'de. Normalde programımız bugün bir miktar, ben trafik nedeniyle geciktiğim için programa biraz geç girdik. Evet, normalde 17.50'de olan programımız hafta içi her gün Cem TV'de. Bugün özellikle önemli haberler var. Haberlerinden bir tanesi de Borsa Genel Müdürü Hakan Atilla istifa etti sevgili seyirciler. Tabii bu haber piyasalara oldukça olumsuz yansıdı. Borsa İstanbul'da oldukça önemli bir düşüş var. Dolar TL kuru da 7.67 seviyelerinde, 7.50'nin üzerine geçti derken 7.60'ın da üzerine geçti. Bunun dışında teşvik paketi ABD'de Senato'dan onay aldı. Şimdi Temsilciler Meclisi'nden geçmesi gerekiyor. Daha sonra yasalaşacak. Bütün bunları ve tabii ki enflasyon rakamlarını biz bugün ekonomi yazarı İbrahim Kahveci ile konuşacağız. Sayın Kahveci merhabalar.
Merhabalar, iyi yayınlar dilerim.
İyi yayınlar, iyi yayınlar. Özür dilerim, ben biraz öyle İstanbul'da öyle bir trafik oluşmuş mu ki bugün? Ben inanamadım. Hava güzel olduğundan mı yoksa pazartesi günü, pazar günü karantinadan sonra herkes kendini dışarı mı attı bilmiyorum. Böyle enteresan bir trafik vardı İstanbul'da. Öte tarafta piyasalara geçiyorum hemen. Piyasalarda ise olumsuz bir hava var. Acaba Hakan Atilla'nın istifasından mı etkilendi piyasalar?
Şimdi piyasalarda şöyle bir genel durum var. Şu anda Amerikan borsalarına baktığımız zaman oralarda bir satış söz konusu. Dünya piyasalarına baktığımız zaman emsal diğer ülkelerin para birimlerine baktığımız zaman oralarda da işte Brezilya reali olsun, Güney Afrika randı olsun, Meksika pesosu olsun, diğer ülke para birimlerinde de ciddi bir değer kaybı söz konusu. Yani bir küresel şey var, hareket var burada. Ama tabii Türkiye liderliği kimseye bırakmıyor. Türkiye diğer ülkelerin para birimleri %1, %1'in biraz altında veya o seviyelerde değer kaybederken Türk lirası %2 seviyelerine değer kaybediyor. 7.71'i gördü bugün. Yani bugün %2'lik bir değer kaybı demek bir ülkenin para biriminde oldukça oynak bir hareket. Yani biz burada özellikle para birimlerinin değer kayıplarını miktar olarak bakıyoruz.
Evet.
İşte 7'den 8'e geldi, 8 oldu, 9 oldu deriz ama burada bir de fiyat seviyesinden daha ziyade fiyat oynaklığı da söz konusu. Yani bir ülkenin para birimi bir gün içerisinde %2'ler oynuyorsa bu gerçekten önemli bir hareket.
Ve o ülkede reel ekonomi dediğimiz, yani iş yapan insanların ayakta durması, reel ekonominin iş yapması oldukça sıkıntı. Bugün Türkiye'de TL'nin değer kaybı %2 seviyelerinde. Ama şöyle söyleyebiliriz, sizin programın başında söylediğiniz Hakan Atilla'nın istifası veya affı bilemiyoruz. Çünkü 3 gün önce Hakan Atilla kendisi istifa etmeyeceği yönünde veya istifa etme durumuyla tabii biraz muallak konuştu. Aslında istifa edeceği belli, söylentiler ortaya çıkmıştı ama <coughs> bugün itibariyle aniden istifa gelince bizde ekstra, yani örnek olarak şöyle söyleyelim, bir 10-15 kuruş daha Hakan Atilla istifasıyla biz negatif ayrıştık.
Hı hı.
Zaten bizim zemin, Şevin Hanım biliyorsunuz, yani Türkiye'de piyasaların oturmuş olduğu zemin sağlam bir zemin değil. Döviz kuruna baktığımız zaman Türkiye'ye gelen döviz miktarı böyle sağlam bir döviz değil. Mesela borç bile verseniz işte bir yıllık, 2 yıllık borç verdiniz deriz. Öyle bir para da gelmiyor. Gelen para ya sıcak para geliyor veya swap yoluyla, o daha tehlikeli, daha oynak. Swap yoluyla gelen paranın ağırlık olması şunu ifade eder. Kurlar nasıl düşüyorsa aynı şekilde de yükselir. Bugün kısmen bunu yaşıyoruz. Yani bizdeki bu Kasım ayındaki Merkez Bankası Başkanı değişimi, Hazine Maliye Bakanı'nın ayrılması ve yerine yeni bir bakanın gelmesi, normale dönüşün etkisiyle 8.50'den 7 liranın altına gerileyen kurlar bugün 7.70 lira. Yani 8.50'den 7 liranın altına gelişin, o düşüşün yarısını kaybettik. Yarısı gitti 2-3 günde.
Evet,
2-3 günde bu şeyi kaybettik, evet.
evet, ben de tam Borsa Genel Müdürü Hakan Atilla, eski Borsa Genel Müdürü artık diyeceğiz, Hakan Atilla'nın istifasını siz nasıl değerlendirdiniz diye soracaktım ki siz belirttiniz zaten 2-3 gün önce kendisi istifa etmeyeceği yönünde bir açıklama yaptı. Nasıl oldu bilmiyorum dediniz. Siz nasıl değerlendirdiniz acaba bu istifayı?
Şimdi burada iki ana etken var Hakan Atilla'nın istifasıyla ilgili. Bir tanesi şu, bunu da unutmayalım. Hakan Atilla 6 Kasım haftasında, o hafta sonu 6 Kasım Cuma, sonra 7-8 Kasım Cumartesi Pazar. Biliyorsunuz Merkez Bankası Başkanı Murat Uysal bir gece yarısı kararnamesiyle görevden alındı.
Hı hı.
Ardından bir gün sonra da veya 2 gün neyse işte günler böyle hafta sonu olduğu için geceler gündüzler birbirine karıştığı için Berat Albayrak Görevden ayrıldığını sosyal medyadan duyurdu. 3-4 gün sonra 10 Kasım'da Hakan Atilla'nın da istifa edeceği fısıldandı.
Evet.
Yani seyircilerimiz bakarlarsa eğer Hakan Atilla'nın 10 Kasım'da da istifası yönünde söylentiler çıktı.
Evet.
Bu açıdan baktığınız zaman Hakan Atilla'nın acaba Türkiye içerisindeki bir kadrolaşma sebebiyle, yani Berat Albayrak'la öyle söyleyelim daha açık bir şekilde, acaba Hakan Atilla Berat Albayrak'ın ekibiyle beraber mi hareket ediyordu da Berat Albayrak'ın ayrılmasından sonra Hakan Atilla da görevden mi ayrılmak durumunda kalıyordu?
Hı hı.
Bu söylentiler çıktı ama bu gerçekleşmedi. Şimdi gelelim ikinci ihtimal. İkinci ihtimal şu. Amerika'da Halkbank davası önümüzdeki aylarda görüşülmeye başlanacak. Oradan gelen tabiri caizse hava çok iç açıcı değil.
Evet.
Belirsiz bir durum söz konusu. Biliyorsunuz Hakan Atilla Amerika'da Halkbank davası üzerinden yargılanmış ve uzun süre hapis yatmış bir Türk vatandaşıdır.
Evet.
Türkiye'ye geri döndükten sonra Borsa İstanbul Genel Müdürlüğü'ne geldi. Avrupa Yatırım Bankası'nın Borsa İstanbul'da %10 civarlarında bir hissesi vardı. Hakan Atilla'nın bu göreve gelmesiyle Avrupa Yatırım Bankası bu hisseleri sattı. İşte Katar'a sattığımız hisseler de onlar, o hisseler.
Hı hı.
Şimdi acaba Hakan Atilla'nın bu istifası Berat Albayrak ekibinde yer almasından veya o ekipte miydi de 10 Kasım'da çıkan söylentinin devamı mı oldu? Yoksa Amerika'daki davanın yansıması noktasında mı bir istifa oldu? Bilemiyoruz. Yani bu ikisinden birisi ama hangisi olduğunu bilemiyoruz.
Evet. İkisinden biri.
Yani belki bir üçüncü şık daha vardır gerçi.
Hı.
O da insani bir şıktır. Yani Hakan Atilla artık görev yapmak istememiş olabilir, anlaşamamış olabilir mevcut diğer kadrolarla.
Hı.
İnsani başka bir sebep de olabilir. Ama kamuoyuna net açıklanmadıktan sonra şu anda ağırlıklı görüş ya 10 Kasım'daki Berat Albayrak ekibiyle olmasından dolayı devamında bugün istifa etti.
Hı hı.
Biliyorsunuz hem Merkez Bankası'nda hem de Hazine Maliye Bakanlığı'nda Berat Albayrak'tan sonra göreve gelen yeni kadrolar, yani Naci Ağbal ve Sayın Lütfi Elvan ilk bir ay iki ay içerisinde görev değişimleri fazla yapmadılar ama Ocak ve Şubat aylarında bu iki kurumda da görev değişimleri oldu. Yani gelen şeyler kendi beraber çalışabilecekleri arkadaşlardan görev değişimleri oldu. Acaba bunun devamı mı yoksa Amerika'daki Halkbank davası mı bilemiyoruz işte.
Evet, bilemiyoruz. <laughs> Doğru diyorsunuz. Gerçekten bilemiyoruz.
Evet, şu anda bilemiyoruz Şevin Hanım.
Aslında nedeni de bir taraftan önemli. Zira tabii herhangi bir kadro birbiri arasında bu tabii belirttiğiniz kurumlar birbirleri aralarında iyi iletişim ve iyi ilişki içerisinde olmak zorunda. Bir kadrolaşma olacaksa tabii ki daha nasıl bir isim gelecek yerine bilmiyoruz. Sizin o konuda bir bilginiz var mı bilmiyorum yeni gelecek isim hakkında. O da önemli tabii Borsa İstanbul'a gelecek olan yeni isim hakkında. Çok ciddi bir şey olmadı ama dediğiniz iki konudan birisi gibi görünüyor gerçekten.
Evet, yani şu anda bir isim, bir şey, bence isimlerden daha ziyade bu şu anda en fazla konuştuğumuz konu Amerika'daki dava, Halkbank davası. Yani bu davanın Türkiye ekonomisi üzerine yansımaları daha önemli olacak diye düşünüyorum ben.
Evet.
Yani gelecek olan isim çok önemli de değil. Yani geldikten sonra ne yapacağına bakacağız asıl ama bizim yakından takip etmemiz gereken konu Amerika'daki Halkbank davası olduğunu düşünüyorum.
Evet, doğru. Evet, bugün bir miktar olumsuz tepki verilmesi de önemliydi. Bakalım belki yeni isim geldikten sonra farklı bir tepki verir piyasalar. Biliyorsunuz kısıtlamalar esnetildi Sayın Kahveci. Bunun akabinde ciddi anlamda piyasalarda gözlemlediğimiz şey fiyatlardaki artış.
Evet.
Sizin son yazılarınızdan bir tanesi Mart ayında daha yüksek bir enflasyon beklediğinize dair. Şimdi son açıklanan Şubat ayı enflasyonu zaten beklentilerin üzerinde geldi.
Evet.
Bu beklentilerin üzerinde gelen Şubat ayı enflasyonundan sonra önümüzdeki dönem bu, bilmiyorum siz gözlemlediniz mi? Ciddi artışlar gözlemliyoruz fiyatlarda. Halkta da konuştuğumuzda, vatandaşlarla da konuştuğumuzda ciddi fiyat artışlarına dikkat çekiyorlar. Bu önümüzdeki dönem enflasyona nasıl yansır? Mart'la beraber konuşalım.
Şimdi şöyle bir örnekle başlayalım. Petrol fiyatları bugün 70 doları gördü.
Evet.
Oysa yaklaşık 3-4 ay önce, hatta pandeminin ilk başlangıcında 20 dolarlara kadar düştü petrol fiyatı. Geçen yıl Mart, Nisan aylarında, tam olarak şey söylüyorum, Nisan aylarında 20 dolar, hatta 20 doların altını bile gördü birkaç günlük şeyde. Sonra ağırlıklı olarak 40 dolar seviyelerinden işlem gördü. 11. ay, yani Kasım ayından sonra, Kasım ayıyla beraber başlayan yükseliş bugün 70 dolara geldi. 70 dolar önemli bir şey. Yani 70 dolar önemli derken 40 dolardan 70 dolara gelmesi. %50'den daha fazla fiyatı arttı. Petrol fiyatını şu açıdan örnek veriyorum Şevin Hanım.
Şimdi biz enflasyon verilerini iki şekilde bakıyoruz şu anda. Bir raf fiyatı, bir de toptan fiyat dediğimiz eski, şimdi üretici fiyatı olarak açıklıyor bunu Türkiye İstatistik Kurumu. Üretici fiyatlarındaki artış raf fiyatlarından daha yüksek. İşte herkes şunu soruyor. Efendim kur 8.50'ye gelirken zam yapıldı. Peki 8.50'den 7 liraya gelirken, düşerken niye indirim olmadı? İndirim olmadı şu açıdan. Kur 8.50 iken petrol fiyatı 40 dolardı. Kur yani TL 8.50'den 7'ye gerilerken, değer kazanırken %15 değer kazandı. Ama petrol %50'den fazla, %60, %70 yükseldi petrol. Yani kurdaki düşüşü ham madde fiyatları, bu petrol söylüyorum ama bunun içerisinde buna bağlı olarak demir çelik var. Yani demir fiyatları, çelik fiyatları, metal fiyatları, bakır fiyatları falan gibi, hatta dünya gıda fiyatları, hepsinde böyle bir yükseliş şeyi var.
Evet.
Dolayısıyla son 3 aya bakıyoruz. İşte kurdaki düşüşün başladığı dönemle ilgili Kasım ayından, Kasım ayı, Aralık ayı, Ocak ayı, hatta Şubat ayı 4 aya bakıyoruz. Bu 4 ay içerisinde tüketici fiyatındaki artıştan daha fazla üretici fiyatı artmış. Yani maliyetler artmış.
Evet.
Hatta maliyetler raf fiyatlarına bile yansımamış. Bu demektir ki önümüzdeki dönemde bu maliyet birikimleri raf fiyatlarına yansıyacak. Bir örnek vereyim. Et fiyatları, ham et fiyatları raf et fiyatlarından daha fazla artmış. Süt fiyatları, peynir fiyatı, yoğurt fiyatı hayvancılık sektöründe sıkıntının bayağı yükseldiğini gösteriyor ve buralardaki artış böyle kısa dönemde durdurulacak bir artış. Mesela biz tarımda bir hasat sezonuyla beraber fiyatlar düşebilir ama hayvancılık öyle değil. Hayvancılıkta artan fiyatların düşmesi birkaç yıllık süreç gerektiriyor. Hayvancılıkta yeni bir artış trendi başlamış. Özellikle süt ve süt ürünlerinde artış trendi başlamış. Metal ve ham madde fiyatlarında artış trendi başlamış ve bunlar kurdaki düşüşten daha sert, daha yüksek bir artış. Bu nedenle bir de geçen yılın Mart ve Nisan aylarında enflasyonda bir düşüş baz etkisi var.
Evet.
Bu yıl o baz etkisiyle beraber Mart ve Nisan aylarında enflasyonda katmerli hem baz etkisinden kaynaklı hem de Bu ham madde fiyatlarından kaynaklı genel bir artış. Muhtemelen eğer TÜİK burada gerçekten iyi bir veri yayınlarsa Nisan ayında, Mart-Nisan aylarında %17, %17'nin üzerinde bir enflasyon rakamı görebiliriz. Hatta bizim piyasalardaki, bu finansal piyasalardaki hareketlerde bunun da yansımasını görüyoruz. Özellikle mesela şunu söyleyeceğim. Uzun vadeli tahvil faizleri yaklaşık 2 ay önce, yani Kasım ayında %14'lerdeydi. Bugün itibariyle %16'nın üzerinde.
Evet.
Yani piyasa ve yabancı yatırımcılar bu enflasyon beklentisindeki artışla beraber faizlerde de yeni bir artış istiyor. Çünkü enflasyon %17, 17'nin üzerine gelecek. Faiz de %17. Türkiye'nin bu kadar riski varken bu risk karşısında faizlerin yeniden artışı gündeme gelecek. Yani bu Mart'ın 18'inde Merkez Bankası toplanacak. Burayı bakacak. Şimdi şunu biliyoruz, tamam. Cumhurbaşkanı acaba bu kadar söylevden sonra yeni bir faiz artışına izin verecek mi? Çünkü son toplantıda Merkez Bankası faiz artırmadı. Sözle yönlendirmeye çalıştı. Ama bu iş sözle yetmiyor. Hatta sözle yönlendirince piyasa şunu düşündü. Acaba Naci Ağbal faiz artıramıyor mu? Artıramayacak mı? Artıramayacağı için mi sözle konuşmaya başladı? Şu anda Şevin Hanım şu anda konuşurken de Dolar TL kuru 7.71 birin üzerine çıkarak gün içindeki en yüksek seviyesini, şu anda TL'nin değer kaybı %2.43'e ulaştı.
Aa, evet.
Biz sizinle burada konuşurken.
Çok fena. Evet.
Yani çok hızlı bir değer kaybı süreci devam ediyor Türk lirasında.
Evet. Şöyle.
Peki pardon, çok özür dilerim. Enflasyonda da biraz önce cümleyi şöyle tamamlayayım. Ham madde fiyatları, yurt içindeki hayvancılık dahil, bunlar kısa vadede çözülebilecek sorunlar değil. Dolayısıyla enflasyonda bir artış, bir fiyat artışının devam etmesini bekliyoruz.
Evet, enflasyonda fiyat artışı devam etmesini bekliyoruz. Öte tarafta 18 Mart'ta için gözler gerçekten Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nda. Peki muhtemelen sizin beklentiniz, yani piyasada zaten endişeli, faiz arttıramayacağı yönünde. Buradan normal şartlar altında nasıl bir karar çıkmalı bu fiyat artışlarına karşı? Faiz artırımı çözüm olabilecek mi?
İşin açıkçası çok güzel sordunuz Şevin Hanım. Bu önemli bir konu.
Evet.
Şunu söyleyeyim. Ben açıkçası Merkez Bankası'nın faiz artırması gerektiğini düşünmüyorum.
Evet.
Ama nasıl bir faiz arttırması gerektiğini düşünüyorum. Şu anda Türkiye'de ya 10 milyonun üzerinde işsiz var.
Evet.
%30 geniş tanımlı işsizlik var. Böyle bir ortamda buradaki kur hareketi, ekonomide yaşanan bunlar, bu sorunlar Merkez Bankası'nın faiz artırmalarıyla çözülebilecek bir sorunlar değil.
Evet.
Yani biz faizle finansal istikrar noktasında kısa vadede bir denge sağlayabiliriz ama bu finansal istikrarın insani maliyeti çok yüksek olacak.
Evet.
Yani yeni işsizler, ekonomi daha da durgunlaşacak ve yeni işsizler, yeni ekonomik sıkıntılar ortaya çıkacak. Burada gönül isterdi ki keşke olsa, burada siyasetin alacağı güven verici kararlar piyasalarda dengeyi oluşturur. O olmadığı için bütün yük faiz politikasında, para politikasında Merkez Bankası'nda kalıyor. Merkez Bankası tabiri caizse boğulurken size arada bir sadece bir nefes aldırabilir. Sizi suyun üzerinde tutamaz.
Evet.
Suyun üzerinde tutma gücü yoktur.
Evet.
Ama bugün Türkiye'de bütün sorunların çözümü Merkez Bankası'ndan bekleniliyor. İşte paket açıklanacak. Muhtemelen pakette yeni vergiler, yeni maliyetler, vatandaşa yeni yükler. Hatırlar mısınız? Bir gazete vardı Türkiye'de sürekli emekliye müjde diye, gerçi hala var. Emekliye müjde, emekliye müjde diye haberler yapar. Ve bu 4-5 yıldır emekliye müjde haberlerinin karşısında şunu gördük. Dün Emekliler Derneği de açıkladı. 2016'dan 2020'ye emeklilerin maaş artışı enflasyonun bile gerisinde kalmış. Zaten açlık sınırının altında ortalama emekli maaşı. Bunun karşısında şöyle bir şey olmuş. Bu arada 7.72'yi de geçti dolar kuru. Yani biz konuşurken <laughs> kur devam ediyor yoluna.
Bir sözle yönlendirme yapın buyurun Sayın Kahveci. Sözle yönlendirmeyle gerçekten etkileniyor ama bizim tabii sözle yönlendirmemizle etkilenmiyor maalesef kur. Sözle yönlendirme işte geçen hafta yaptı aslında Sayın Ağbal ama.
Şimdi evet, yani bütün yük şu anda Naci Ağbal'ın veya Merkez Bankası'nın üzerine yüklenmiş.
Evet.
Ya burada faiz artırarak, faizi artırdığınız zaman talep enflasyonu olduğu zaman faiz artışı fiyat istikrarına katkı sunar.
Evet.
Şimdi maliyet enflasyonu Türkiye'de var şu anda.
Evet.
Maliyet enflasyonunu para politikasıyla frenleyemezsiniz ki.
Evet.
Frenleme imkanınız yok. Dünyanın, Amerika'nın parasal genişlemesinin bir enflasyon ithali var veya ihracı diyelim. Yani biz enflasyon ithal ediyoruz.
Evet. İthal ediliyor. Evet.
Ya bunun karşısında Merkez Bankası'nın yapabileceği çok fazla bir şey yok ama muhtemelen yine bir faiz artışı, yine piyasa bunu isteyecek, yoksa yani bir çıkmazdayız Şevin Hanım. Yani müthiş bir çıkmazdayız.
Evet.
Yani Türkiye nasıl kurtulacak bu çıkmazdan? Türkiye'nin seçim olmadan bu ekonomik çıkmazdan kurtulma ihtimali yok.
Evet. Yok. Şimdi bugün tabii CDS'lere de baktık. 2021'in zirvesini gördü. CDS'ler Türkiye'nin risk primini gösteriyor. Orada da risk priminin ciddi anlamda arttığı görülüyor. Bu döviz kuru bu kadar yüksek olduğu sürece dediğiniz gibi bir ithal ediliyor enflasyon. Çünkü para değersizleşiyor yurt dışına göre. Böyle bir enflasyon da yaratılıyor. Sadece Merkez Bankası ile çözülebilecek bir dönemde hiç değiliz. Çünkü Covid salgın döneminden geçiyoruz. Keşke salgın dönemi olmasaydı belki biraz daha para politikalarıyla ilgilenebilirdik, konuşabilirdik ama sadece para politikasıyla olmuyor. Sizin dediğiniz durum bugün ben yayının başına bahsettim. Teşvik paketi onay aldı Senato'dan Amerika Birleşik Devletleri'nde yasalaşacak muhtemelen. Orada ciddi anlamda yardımlar var. Türkiye'nin böyle bir imkanı var mı bu tarz bir teşvik paketi sunma gibi? Tabii ki Türkiye'de bazı paketler açıkladı. Ancak hükümetin bu tarz işte direkt yardım şeklinde fakirlere savaşma noktasında etkili olan düşük gelirli ailelere vergi indirimi, kira ve gıda yardımı gibi bir imkanı var mı? Olması gerekli değil mi sizce de burada bu tarz bir paketin geçmesi?
Ya Türkiye nakit, yani hazineden, merkezi bütçeden pandemi döneminde Covid-19 geldikten sonra geçen yılın Mart ayından bu yana hazineden, kasadan, merkezi hükümetin kasasından yapmış olduğu yardım 8 milyar lira.
Hı hı.
Bunun da 2 milyar lirasını IBAN'la vatandaştan toplamış hükümet.
Hı.
Yani nette 6 milyar lira, sadece 6 milyar lira. Bu 6 milyar lira rakamını da şöyle ifade edeyim.
Evet.
Hani diğer ödenekler, kısa çalışma ödeneği falan, bunlar işçilerin 2000'li yıllarda kurmuş oldukları, çalışanların kurmuş oldukları işsizlik fonundan yapılıyor bu ödemeler. Şey değil, Ankara'nın merkezi bütçeden yapılmıyor. İşsizlik fonundan yapılıyor.
Evet.
2020 yılında ekonomi yönetiminin toplamayı hedeflediği vergi gelirlerinden 43 milyar lira veya 46 milyar lira civarında daha fazla para topladı. Toplamda da 73 milyar lira. Yani ben Türkiye'den 2020 yılında 950 milyar toplayacağım derken 1 trilyon 23 milyar topladı. Rakamları afaki attım ama 73 milyar lira fazla topladı hedeften.
Evet.
Hedeflediği parada.
Evet.
Şimdi sizin bir planınız var. Diyorsunuz ki hiç ortada pandemi yokken, bir şey yokken şu kadar para toplayacağım diyorsunuz ekonomiden, özel sektörden, milletten. Sonra pandemi geliyor. Bütün dünya daralırken siz kredi genişlemesiyle beraber tüketimi canlandırıyorsunuz ve hedeflediğiniz paradan 73 milyar lira daha fazla vergi ve diğer gelir alıyorsunuz vatandaşlardan. Bunun karşılığında vatandaşa ne veriyorsunuz? 6 milyar lira. Bu şunu gösteriyor. Türkiye pandemide veya daha sonraki zor dönemleriyle ilgili bakıldığı zaman Ankara'nın parası yok. Ankara bir para veremiyor. Yani aslında birçok arkadaş bunu böyle soruyor da ben de tersten size bir soru sorarak bunu izah edelim. Pandemide vatandaşa yardım dağıtmasını beklediğimiz hükümetin veya ülke yönetiminin terör saldırılarında ve darbe girişiminde yine vatandaşların yapmış olduğu bağışları aynı vatandaşlara verdiğini gördünüz mü? Yani 15 Temmuz gazilerinin, şehitlerinin parası nerede? Beşiktaş terör saldırısının karşısında polisler, ailelerinin, şehit olanların, gazi olanların için toplanan paranın karşılığı nerede? Verildi mi vatandaşa? Şimdi terör saldırılarında ve darbe girişimlerinde vatandaşa verilmeyen para pandemide ne kadar verilmesini bekleyebiliriz ki? Galiba sanırım bunu daha net başka türlü ifade edemeyiz.
Evet, insan yurt dışında görünce bu tarz aslında insancıl ve halka yardım eden paketleri keşke Türkiye'de bu tarz bir girişime girse, imkanı mı yok mu acaba diye düşünüyor. Evet, birazdan bizim de ana haber bülteni başlayacak Sayın İbrahim Kahveci. Programımızın sonuna geldik. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için, katılımınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim, iyi çalışmalar dilerim.
Çok teşekkürler Sayın Kahveci, çok teşekkürler. Evet sevgili seyirciler, Paranın Nabzı'nın sonuna geldik biz. 18.30'da ana haber bülteninde Ezgi Aşıcı sizlerle beraber olacak. İyi akşamlar diliyoruz.